Sayın Ertuğrul.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Çalışma Bakanlığı İş Güvenliği Müfettişlerinin Türkiye Taş Kömürü Kurumu Karadon, Üzülmez ve Kozlu Müesseselerinde yaptıkları inceleme sonucu hazırladıkları rapor uygulamaya geçti ve bugün üretim durdu. Sayıştay raporlarında yıllardır açıkça yer alan bu eksiklikler neden bugüne kadar giderilmedi? T T K'ya bağlı müesseselerde işçi sağlığını, can güvenliğini ve üretim sürekliliğini ilgilendiren sorunlar ilk kez ortaya çıkmadı. Bu eksiklikler Sayıştay raporlarında, denetimlerde ve meclise taşınan soru önergelerinde defaten gündeme getirildi. Neden uyarılara rağmen zamanında önlem alınmadı? Kamuoyunun aklındaki hak, haklı soru şudur: bu gecikmenin bedelini işçiler mi, Zonguldak mı ödeyecek? Yoksa bu süreç T T K'yı adım adım işlevsizleştirmenin ve özelleştirmenin altyapısı mıdır? Şunu hep söylüyoruz: İşçi sağlığı pazarlık konusu yapılamaz, denetim raporları rafta bekletilemez, Zonguldak'ın emeği, üretimi görmezden gelinemez.